Bugün GeoGebra'da üçgen eşitsizliğini göstermek için bir tane etkinlik hazırlayacağım. Öncelikle eksenlerle bu ızgarayı temizleyeceğim. Ardından üç tane sürgü ayarlayacağım. Bu üçgenin kenarları olacak. Onlara tek tek isim vererek tam sayı diyeceğim ilk sürgüme. Bu sürgünün adını mutlak A olarak tanımlayacağım. Ama mutlak işaretiyle değil, büyük A ile yaptım bunu. Minimum sıfırdan maksimum on beşe diyeceğim. Tamam dedim. Yeni bir sürgü daha yapacağım. Buna da mutlak B yazacağım. Yani büyük I aslında. B yine tam sayı, minimum sıfırla maksimum yanlış yaptım. Maksimum on beş aralığında. Bir de mutlak C yapacağım. Sıfırdan on beşe. Tamam dedim. Sürgülerim hazır. Hatta bunların renklerini de değiştirelim. İlkini renk yeşil olsun. Olmadı. Şuradan yapacağız o zaman. Tamam. Bunu da pembe yapayım. Sürgülerim oluştu. sıfır ile on beş aralığında. Daha sonra bir üçgen çizeceğim. Ama önce bir tane doğru parçası yapmam gerekiyor. Verilen uzunlukta doğru parçasına geldim. Uzunluk olarak da bu mutlak C yazmıştık ya, onun aynısını yazıyorum. Tamam dedim. Bunu arttırdıkça ve benim bu uzunluğum da artıyor. Hatta bunun adını da C yazayım ben buraya. Küçük c yazayım ki C kenarı olduğu belli olsun. Gördüğünüz gibi artıyor. Daha sonra da bunlar artacağı için, üçgenimin kenarları artacağı için buradan çember, merkez ve yarıçapı seçiyorum. Merkez olarak A noktasını, yarıçapa da mutlak A yazıyorum.
Tamam dedim. A'mı arttırırsam çemberim gözüküyor gördüğünüz gibi. Daha sonra diğer kenarı yapmak için yine çember, merkez ve yarıçapa gelip merkezine B noktasını seçip yarıçapına da mutlak B yazacağım. Tamam dedim. Bu da bu şekilde olmuş oldu. Ardından bu iki çemberin kesişim noktasını bulmam lazım. Buradan kesiştire basıp bu noktaya bastığımda üçüncü kenarımız oluşmuş oldu. Sonra bu çemberleri sileyim. Sil, sil dediğimde nokta da gitti. O zaman nesneyi göstere basayım. Çemberlerim kaybolsun. Sonra buradan çokgene geldim. Üçgenimi oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi üçgenim oluşmuş oldu. Kenarlarım uzadıkça gördüğünüz gibi üçgen oluşuyor ya da oluşmuyor. Mesela B'yi sıfır yaptığımda oluşmuyor. iki yaptığımda oluşuyor ama mesela on bir yaptığımda da oluşmuyor. Yine C'yi de oynatabiliyorum. Bu şekilde oldu. Hatta A'nın karşısında A, B'nin karşısında B, C'nin karşısında C bir yazmış. Bunun adını C diye değiştirebiliyor muyum? Evet, yaptım. Hatta bu kenarların renklerini de değiştirebilirim. Ayarlar. Renk dedim. A'yı pembe yapmıştım. Evet, B'yi mavi yapmışım. Bunu da rengini mavi yapalım. Aynı olsunlar. C'yi de yeşil yapmışız. Bunun da rengini aynı yapayım ki belli olsun. Evet, oldu. Üçgenimiz bu şekilde. Hatta buraya metin kutusundan üçgen eşitsizliğinin formülünü de yazabiliriz. Neydi? Bir tane kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamıyla farklarının mutlak değeri arasında olabilir. Bunu şu şekilde yazabilirim. A eksi B mutlak küçüktür işareti küçük c yine küçüktür işareti A artı B, alta geçip A eksi C küçüktür işareti B yine küçüktür A artı C, B eksi C küçüktür A yazarım. Yine küçüktür B artı C yazabilirim. Bakalım doğru mu? A eksi C, B artı C, B eksi C. Evet, doğru yapmışız. Hatta yine bunu biraz süsleyebilirim.
Renkten şu renkte yazabilirim. Arka planı da böyle yapabilirim. İptal dediğimde. Sonra buradan cebir penceresini kapattığımda öğrencilere e, hangi şartlarda olduğunu, bunları hangi kaç olursa A'nın uzunluğu, B'nin uzunluğu, C'nin uzunluğu kaç olursa üçgen oluşur ya da oluşamaz. Bunları görsel şekilde deneyimleyerek gösterilebilir ve etkinlik hazırlanabilir.